Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle farklı bir yerdeyiz. Mersin Şahane'deyiz. Umuyorum satranca adanmış güzel, şahane bir mekan olacak gerçekten burası. Yaşadığım yere çok yakın olduğu için ben de elimden geldiğince buraya gelip destek olmaya çalışacağım. Ve burayı yaşatıp geliştirmeye çalışacağız. Mersin'e yolunuz düşerse eğer burayı mutlaka ziyaret etmenizi öneririm. Çünkü belki de çok fazla örneği olan bir yer değil burası. Umuyorum e, güzel ve adı gibi şahane bir şey yapabiliriz. Ve burada video yapma fikrini veren ve aynı zamanda bana video önerisinde bulunan sevgili Taylan Altınova'nın bir isteğini ele alacağız. Bu oyun iki bin yedi yılının yazında oynanmış bir parti. İstanbul Açık Turnuvası'nda oynadığım ilk uluslararası açık turnuvalardan bir tanesinde e, oynadığım bir oyun bu. Ve sizin beğeninize sunmak istiyorum. E, Taylan Bey istemişti. Onu yerine getirmeye çalışacağım. Çok kısa bir dipnot. Video kesilebilir veya başka insanlar gelebilirler. E, o yüzden kesintiler olursa kusura bakmayın diyorum ve başlıyorum. Beyaz taşlarla iki bin iki yüz üzerinde bir oyuncu Şahriyar Hasanov oynuyor. Siyah taşlarla bendeniz elosuz bir sporcu Nazmi Can oynuyor. Rakibim oyuna E dört ile başladı. E altı, D dört, D beş, at D iki, Taraş varyantı, at F altı. O yıllarda at F altı oynuyordum Taraş'a karşı. E beş, at F D yedi ve fil D üç. Beyazlar hemen atını F üçe çıkmak istemiyor. Belki diğer at F üçe gidebileceği için. Çünkü birazdan göreceğiniz gibi siyah D dört karesine baskı yapacak. C beş hemen başlıyoruz. C üç, at C altı ve at E iki. Bu biraz zorunlu. Eğer siyahlar rakibinin fazla alanını elinden almaya çalışmaz, bu merkezi parçalamazsa beyazlar açık üstün olacak. Vezir B altı gördüğünüz gibi aynı fikirle rakibin merkez noktasına basmaya çalışıyorum. At F üç, beyazlar gayet güzel bir şekilde koruyor ve siyahın saldırısını boşa düşürüyorlar. Siyah hala sorunlarından kurtulabilmiş değil. Bu sebeple C D, C D ve F altı hamlesiyle rakibin merkezini parçalamaya devam etmek istiyor. Ve bu sefer E F altı, at F altının ardından piyon yapısı tamamen değişmiş oldu. Görüldüğü gibi E dikeyinde geri kalmış bir piyon var ve E beş karesi zayıf. Siyahsa artık biraz daha rahat gelişebiliyor. Örneğin filini D altı karesine koyabiliyor ve kendisi de aynı şekilde rakibin yapmaya çalıştığı gibi o da E beş sürmeye çalışıyor ki e, açık renkli fil oyuna girebilsin ve aynı zamanda D dikeyinde bir geçer olsun. Hedefler bu şekilde gelişiyor. Bakalım oyun nasıl devam edecek? Rok, fil D altı. Bir an önce taraflar roklarını atıyor. B üç, rok ve fil B iki. Beyaz taşların gelişimini tamamladı. Siyah da fil D yedi hamlesiyle karelerin bağlantısını sağlamış durumda. Planlar değişmedi ama dikkat ederseniz beyazlar E beş sürüşüne gerçekten önem veriyor. Engellemeye çalışıyor. Siyahlarsa bunu da elinden geldiğince gerçekleştirmek zorunda. Rakibim kale C bir oynadı. Kale A E sekiz beklendiği gibi at G üç. Bu pozisyonda e, pek çok yerde olduğu gibi Şah H sekiz gibi bir hamleyi yapabileceğimi düşündüm ve oynadım. E, amacım bu çaprazın zayıflamasından kaynaklanan e, gelecekteki şahları kesmek ve rakibin nasıl gelişeceğini de görmek istiyorum bu faydalı hamleyle birlikte. Rakibim kale E bir oynadı ki bana kalırsa bu hamle e, enteresan bir taktik olanağa izin veriyor. Satranç gerçekten birbirinden bağlantısız görünen pek çok unsurun e, birleşimini içeriyor. Böylesine normal bir gelişim hamlesi nasıl bir hata olabilir? Aslında hata değil gerçekten. Ancak birazdan göreceğiniz gibi oynaması zor bir pozisyon doğuruyor. Ve siyahla burada çok uzun süre düşünerek e, aklımdakileri şöyle sentezlemeye çalıştım. Şah H sekiz hamlesi zaten bir başlangıçtı. E beş sürüşünü yapmak için önemli bir adımdı. Fakat şu anda rakibim o kadar fazla E beş karesini kontrol ediyor ki E beş yapmam sanki hayal bile edilemez bir hamleymiş gibi duruyor. Ee, bu pozisyonda çok uzun bir düşünmenin ardından at G dört oynadım. Şah H sekize teşekkür borçluyum çünkü şah G sekizde olsaydı rakibim fil H yedi aldıktan sonra şah çekerdi ve şahla almak zorunda kaldığımda atla şah çekip G dörtteki atımı alabilirdi. İlk olarak bu taktik detaydan sonra rakibim şimdi fil H yedi şah çekmediği için bu pozisyonda örneğin E beş gibi bir hamle yapılabilir ve rakibin filini şimdi gerçekten istiyorum çünkü atım koruma altında ve aynı zamanda E dikeyinden bir saldırı planlamış oluyorum. Ve vezirin B altıdaki rolü unutulmamalı. Bu pozisyonda rakibim ne yapmak istediğimi tam anlamadı. At G dört hamlesine H üç oynadı. Benim uzun süre düşünmemi sağlayan asıl hamle aslında H üçtü ve bu pozisyonda neden at G dört geldiğimi gerçekten kanıtlamam gerekiyor. O da siyahın at F iki oynayarak e, gösterebileceği bir şey. Ve şimdi rakibimiz almak zorunda çünkü hem vezirini hem de G üçteki atını istiyorum. Ve bu taktik motif F dikeyinde başlayacak açmaz ve aynı zamanda G üçte e, korumasız kalmaya aday bir at, çaprazda zayıf bir şah bize bu taktik fırsatı kullanma şansı veriyor. Ve siyahla burada at alır D dört yaparak atağımızı taçlandırıyoruz. Şimdi siyah e, ne yaparsa yapsın materyalini fazlasıyla geri alacak. Rakibin bu pozisyonda kale E üç geldi. Oldukça normal bir hamle. E, fakat almış olsaydı da fil D dört, vezir D dört. Oyun sırasında yaptığım hesap buydu. Şah E iki gibi bir hamle gelebilir. Burada şah H sekizin ne kadar iyi olduğunu tekrar hatırlatmak isterim. Fil H yediler hiçbir şey tehdit etmediği için burada özgür bir şekilde oynayabilirim. Ve bu pozisyonda at vezirimi istediği için atı yok etme şansım var. Kale alır F üç hamlesiyle. Tabii bu oyunda olmadı ama olacak olsaydı daha sonrasında atı almak istediğimden e, piyonla aldığında örneğin atı alacaktım. Kalesine saldırıyorum. Vezir F iki mat istiyorum. Ve matı kestiğinde bir kez daha kale istiyorum ve mat istiyorum. Ve fazlasıyla geri almış olacaktım. Rakibim bu sebepten Kale E üç hamlesini uygun gördü. Fakat bu da yaralarına derman değil. At F üç hamlesinden sonra pozisyon birdenbire çaresiz oldu rakibim için. Çünkü önce atını yiyip sonra kalesini yemek istiyorum. Fakat rakibim hazırlık yapmıştı. Ee, böylesi bir operasyon için. Burada hemen düşünmeden fil G yedi aldı. Küçük bir şok geçirdim. Acaba bir şey mi oluyor falan diye. Fakat şah G yedi, at H beşin ardından bir şey olmadığını fark ettim. Şah H sekiz, G F üç ve fil C beş hamlesiyle verdiğim materyali fazlasıyla geri aldığımı gösteriyorum. Rakibim son bir deneme yaptı. Kale alır C beş, vezir alır C beş ve vezir A bir oynadı. Ve bu pozisyonda D dörtte, E beşte oldukça iyi hamlelerdi. Ve e, bu oyunu kazanmayı başarmış oldum birkaç hamle sonrasında. E, bu bir ilk denemeydi. Çok kısa bir video yapmak istedim. E, umuyorum e, güzel olmuştur. Çünkü birazcık gürültü olabilir. Normalden e, biraz farklı olarak. E, biraz sesim eko yapmış olabilir. Çok deneme yapma şansım olmadı. E, umuyorum e, hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu kısa videoyla şahaneden size seslenme şansı buldum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.